Herkese merhaba. Şanlıurfa Eyyübiye Eğitim Araştırma Hastanesi'nden klinik nörofizyoloji uzmanı Doktor Tuba Güney. Bugün biraz epilepsi hakkında konuşup hangi durumlarda ne şekilde acil müdahale edebiliriz hastaya. Öncelikle epilepsi nedir dediğimiz zaman epilepsi beynin anormal elektriksel aktivitesi sonucu oluşan kronik bir hastalıktır. Nöbetler genellikle 30 saniye ile birkaç dakika arasında olacak şekilde ortaya çıkmaktadır ve çoğunlukla da kendini sonlandırır özelliktedir. Bununla birlikte bazen acil müdahale gerekebilir. Öncelikle nöbet geçiren bir hasta gördüğümüzde onun güvenliğini sağlamalı, etrafındaki sert ve tehlikeli cisimleri ortamdan uzaklaştırmalıyız. Yine başına ve boynuna yumuşak bir destek sağlayabiliriz. Örneğin bir yastık koyabiliriz. Ağzına kesinlikle herhangi bir cisim yerleştirmiyoruz. Çünkü bu boğulmalara neden olabilir veya diş kırıklarıyla sonuçlanabilir. Kasılmalar devam ediyorken zorla bu kasılmaları durdurmaya çalışmamalı, engel olunmamalıdır. Tehlikeli durumlara yol açabilir. Bunun dışında nöbet sonlandıktan sonra hastayı yavaşça yan yatar pozisyona getirip soluk yolunun açık olduğu güvence altına alınmalıdır. Kendine tamamen gelmeden kişiye herhangi bir yiyecek ya da içecek bir şey vermememiz gerekiyor. Hangi durumlar aciliyet oluşturur? Özellikle 5 dakikadan uzun süren nöbetler, tekrarlayan nöbetler, ilk nöbet veya nefes alma zorluğu varsa vakit kaybetmeden 112 aranmalı. Yine önümüzde nöbet geçirmekte olan bir hasta var ve genel durumundan emin değilse yine 112'yi müdahale için çağırmak gerekebilir. Bunun dışında nöbet sonlandıysa ve sonrasında neler yapmamız gerekiyor? Hastalar genellikle hemen kendilerine gelemeyebilirler. Bir süre daha yorgun ve dalgın olabilirler. Bu esnada özellikle sakince hastayla güven telkin edecek şekilde konuşmak, bilinci tamamen açılana kadar yanında kalmak gerekiyor. Hastanın durumuyla alakalı panik yapmadan sakin bir tavırla yaklaşmamız ve doğru müdahaleyi uygun şekilde uygulamamız fayda sağlayacaktır. Nöbeti tanımak, epilepsi hastalığını bilmek, hangi durumlarda acil müdahaleyi ne şekilde yapmalıyız bunları bilmek kurtarıcı olacak, zararlı uygulamalardan bizleri koruyacaktır. Herkese sağlıklı günler dilerim. Teşekkür ederim.